Merhaba sevgili Koç burçları, hoş geldiniz Şubat ayı okumamıza. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her zamanki gibi başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Lütfen uyumlanmadığınız yerleri <laughs> üzerinize alınmayın ve evrenin beyaz parlak ışığına geri gönderin. Uyumlandığınız kısımları alabilirsiniz ve dilerseniz yükselen ve ay burçlarınızı da izleyebilirsiniz diyerek başlamak istiyorum. Sevgili koçlar, umarım iyisinizdir. Ee, ve öncelikle başlarken bakalım genel enerjilerde sizleri neler bekliyor bu ay. Beni izleyen sevgili Koç burcu arkadaşlarım için en doğru ve en gerçek mesajlara niyet ederek şöyle kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım sizleri neler bekliyor arkadaşlar. <clears throat> İsterseniz gelin kartlarımızı seçelim. Tılsım Yedilisi, Kılıç Kraliçesi ve Kupa Prensi. Evet, iki tane saraylı kartıyla açılışımızı yaptık. Evet sevgili koçlar, emeklerinizi verdiğiniz ve emeklerinizin karşılığını beklediğiniz bir um, Şubat ayıyla açılışı yapıyoruz. Sanki böyle çok çalışmışsınız ve emek göstermişsiniz bir konuyla ilgili. E, hatta bu bir ilişki meselesi de olabilir. Yani ilişki derken tabii ki her türlü ilişkiyi kastediyorum. Yani tabii ki eşinizle olabilir, arkadaşınızla olabilir, ailenizden biri dahi olabilir. Yani bir e, insan ilişkilerinde verilen bir takım emeklerden bahsettiğimizi daha çok hissettim. E, burada e, verdiğiniz emeklerin e, sonucunu beklemeye <laughs> e, şeklinde bir tema çıkmış. Şöyle göstereyim. Tılsım yedilisiyle beraber. Burada artık yani bütün yapabileceğiniz her şeyi, elinizden gelenin en iyisini, her şeyi yapıp artık bekleme sırasının geldiğinden bahseder sevgili koçlar. Eğer hayatınızda bir değişiklik olduysa ve ya da bir değişiklik olmasını istiyorsanız bununla ilgili verdiğiniz bir çabadan bahsediyor ve bu çaba sayesinde aslında biraz da hayatınızda bazı şeylerin daha yolunda gideceğini söyleyebilirim. Fakat eğer biriyle bir problem yaşadıysanız, burada hava burcu ve su grubu burçları çok baskın çıkmış.
Spesifik bir burcum henüz gelmedi. Geldiğinde söylerim. Tabii burçlara takılmıyoruz. Her zaman e, illaki o burcu e, aynısı çıkmak zorunda değil. Daha e, onu temsil eden bir kişi de çıkıyor olabilir tabii ki e, hissiyat olarak. Şöyle söyleyebilirim ki biriyle bir tartışma yaşamış da olabilirsiniz ve bu tartışma sonrasında ben bir barış e, <laughs> protokolü imzalayacağınızı da görüyorum sevgili koçlar. Eğer böyle bir tartışma yaşadığınız biri olduysa hayatınızda bu kişi size çok soğuk davranıyor olabilir ama bu kişinin veya sizin böyle aranızı ısıtacağınızı görüyorum sevgili koçlar. Bence birazcık daha ayrıntı alalım. Daha ayrıntılı bakalım. Sizlerle ilgili ayrıntı alalım sevgili koçlar, bakalım sizleri Şubat enerjilerinde başka neler bekliyormuş. Beni dinleyen sevgili Koç burcu arkadaşlarıma en doğru mesajları bizimle olması dileğiyle diyerek odaklanıyorum. Bakalım Koç burcu arkadaşları Şubat ayında neler bekliyor? Gelin isterseniz bir de Rumi'den destek alalım. Dinarların yedilisi. Ne çok yedi geldi arkadaşlar. Dinarların yedilisi, tılsım yedilisi. Şöyle göstereyim. İkisinin enerjisi aynı yani. Bunlar aynı farklı destelerin benzer kartları. Şeytan ve kılıçların sekizlisi. Arkadaşlar ne yaşadınız bilmiyorum ama bu yaşadığınız şeylerle ilgili olarak öncelikle size şunu söyleyebilirim. Yani ortada verilmiş bir emek görüyorum çok net. Ama bunu e, emek acaba doğru kişiye mi verilmiş? Biraz burada birazcık sorgulama yapmanız gerekebilir sevgili koçlar. Ee, yani toksik ve bunu toksiğe yorabilecek bir insan olabilir veya öncesinde toksik bir ilişkiniz olabilir ve bu toksik ilişkinizi düzeltmeye yönelik bir takım çabalar sarf etmiş olabilirsiniz ve karşınızdan artık böyle topu karşıya atmış ve karşınızdaki kişiden bunu bekliyor olabilirsiniz. Ama karşınızdaki kişinin de çok böyle bir süre bir süre çok böyle şey yapacağını, harekete geçeceğini görmüyorum açıkçası. Eğer karşıdan bir hareket bekleyen koç arkadaşlarım varsa bu kişinin çok fazla böyle bir hareket etme niyetinde olduğunu düşünmüyorum. Daha çok sanki sizden yine bir adım bekliyor gibi. Ya da çok küçük bir adım atacak olabilir. Bu adım da size hani çok şey yapmayacak olabilir. Ne bileyim bir işte atıyorum, örnek veriyorum tabii ki. Bir hikaye beğenmek gibi ya da hikaye bakmak gibi ya da engel varsa aranızda o engeli kaldırmak gibi böyle minik minik adımlar, çok büyük bir adımla karşıdan gelmeyecek. Bu kişiyi birazcık kendini sıkıştırmış ve şeye almış, Yani birazcık böyle nadasa bırakmış kendisini diyeyim. Ee, sanki böyle çok böyle adım atma enerjisinde biri değil gibi. Tabii bu siz de olabilirsiniz. Kılıçların sekizlisi bakın. Ellerimden ve ayaklarımdan düğümleri çöz diyor. Yani burada kısıtlanan bir enerji söz konusu çok yüksek e, oranda. <clears throat> Şeytan kartı da bize bazı toksik veya aşırı durumlardan bahseder arkadaşlar. Dediğim gibi hayatınızda toksik bir insan olabilir veya bu bir kişiyle bir e, tatsızlık yaşamış olabilirsiniz ve bunun akabinde siz adım atmak için çok fazla çaba harcıyor olabilirsiniz. Harcamış olabilirsiniz ve artık yani ondan bir işaret bekliyor olabilirsiniz şeklinde çıkmış. E, Tabii bu illaki insanlarla ilgili de olmayabilir. Bir olay vardır. Mesela atıyorum bir iş ile ilgili bir çaba sarf etmişsinizdir ve o işin meyvelerini artık bekliyorsunuzdur. Parasal bir getiri bekliyorsunuzdur. Hani o işle ilgili birkaç pürüze takılmışsınızdır ve işte böyle bir ilerleme süreci olmuyordur gibi bir durum da söz konusu olabilir. Yani ben bu şekilde örnek veriyorum. Siz kendi hayatınıza göre lütfen alın. Devam edelim arkadaşlar. Lenormand kartlarımdan da çekmek istiyorum sizler için. Sevgili koçları, Şubat ayı enerjilerinde neler bekliyor? En doğru, en gerçek mesajlara odaklanıyorum sevgili koçlar için. Bakalım sizleri Şubat ayında neler bekliyor sevgili koçlar. Şöyle kamerada görünüyordur inşallah. <laughs> Evet, bir kart kendini attı. Onu hemen alıyorum. Hmm, bir çapa kartı. Bir tane daha çekelim. Hmm, süpürge kartı. A ve bir anahtar. Güzel geldi arkadaşlar. Konu neyse çözülüyor arkadaşlar ama şöyle kendiliğinden çözülüyor. Yani siz karşı taraftan eğer bir çaba bekliyorsanız bu çabayı karşı tarafın çok adım atarak vereceği değil de sanki daha çok kendiliğinden bir olay olacak ve çözülecek gibi bir hissiyat geldi bana. Çünkü burada kişilerin çabaları artık yani daha çok sizin çabanız olmuş ve siz artık yani o çaba gösterdiğiniz şeyin son raddesine zaten gelmişsiniz. Zaten elinizden gelenin fazlasını bile yapmış olabilirsiniz. O yüzden karşıya topu atmışsınız ama karşıda da çok böyle bir tık yok dediğim gibi. Artık bu karşı taraftan da çıkmış. Yani daha böyle kadersel bir şekilde, nasıl söylesem kadersel de değil de yani daha böyle kendiliğinden çözülecek bir şekilde çıkmış. Bir kere eğer gerçekten böyle çok emek verdiğiniz bir olay varsa ve bunun böyle vazgeçme safhasına geldiyseniz vazgeçmeyin. Çünkü bu sizin hayatınıza gerçekten getirisi olacak ve kalıcı olacak bir şey, bir durum olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi gerek iş gerek aşk konularına bunu yorumlayabilirsiniz. Kendi durumunuza göre. Yani şu an çok büyük bir e, sabır ve çok büyük bir e, emek karşılığı beklediğinizi gördüğüm için bunu söylüyorum. Her neye bu kadar emek verdiyseniz bunun sonucunda e, sizin için zaten bu şey kalıcı olacak hayatınızda ve nasıl anlatabilirim? E, ve bu şeyle ilgili sıkıntıların hepsinin e, süpürüleceğini görüyorum. Çünkü buradaki e, süpürge kartının konumuna bakarak bunu çok net söyleyebilirim. Toksik bir enerji varsa bu toksik enerjinin kendiliğinden e, ortadan kalkacağını görüyorum. Ve, e, ve onun dahilinde de bu sorun neyse, hayatınızdaki bu sıkıntı, bu size engel olan, bu sizin emeklerinizin karşılığını almamı, alamayışınızı sağlayan şey her neyse bu durumun ortadan kalkacağını görüyorum sevgili koçlar. Evet, bir de sizin için genel bir e, Şubat ayı mesajı çekmek istiyorum. Bakalım Şubat ayında almanız gereken en doğru, en gerçek mesajlar. Hemen odaklanıyorum. Nedir? Sevgili Koç burcu arkadaşlarım için. Bakalım hemen. <gasps> Çok güzel. Şu kelebeğin güzelliğine bakın. Büyük artı. Sevgili koçlar, hemen okuyorum. Ruh harekete geçtiğinde her şey mümkün olur. Ya bakın dedim size, sabırınızın ve emeklerinizin karşılığını alacaksınız ve bunu beklenmedik bir şekilde olacak demiştim. Eğer bu bir kişiye bağlıysa arkadaşlar ve bu kişinin bir hareketi, bir e, bununla ilgili bir çabası yoksa kendiliğinden çözüleceğini söylemiştim. Ve büyü kartında da hani büyüde de böyle bir kendiliğinden olmak bir mucizeyle alakalı bir şeydir. Yani siz harekete geçtiğinizde ve kendi hayatınıza odaklanıp kendi e, yaşam e, sirkülasyonunuzda hareket ettiğiniz zaman zaten e, bu güzellikler sizi çevreleyecekmiş. Pozitif olun arkadaşlar. Buradaki kelebeğin ve arkadaki ayçiçeğinin e, konumlanmasından böyle bana bir pozitif enerji, böyle bir yaşam enerjisi e, geldi. Umarım size de aynı yaşam enerjisi ve aynı pozitiflik yüklenir sevgili koçlar. Siz zaten e, e, Pozitif ve e, harekete çok hızlı geçebilen insanlarsınız. Koç burçları genelde öyledirler. Daha böyle hayata tutkuyla sarılan insanlardır. Umarım sizin de bu ışığınızı e, bu karttan <laughs> yani yansıttığını düşünüyorum. Umarım gerçekten ışığınız bol olur. E, Şubat ayında sevgili koçlar. Sizleri çok seviyorum. E, kendinize iyi bakın e, ve iyi bir Şubat ayı diliyorum. Lütfen beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.